let's see if she's this way. <laughs> okay, everyone go in every direction. start searching. <laughs> whatever you'd like to bir bir <laughs> evet. onların <konusunda>, <laughs> Hepiniz hoş geldiniz. Mersin Şehir Hastanesi adına sizleri saygıyla selamlıyoruz. Ülkemizde değişik bir olayla karşı karşıyayız. Hem kurtarılma operasyonu hem de sağlıkla yanımızda oturan Mark Diki nedeniyle 12 Eylül sabaha karşı. Mersin'in Anamur ilçesinde yer alan Morca Mağarası'ndan zorlukla yapılan bir kurtarma operasyonu sonrası helikopterle hastanemize getirilen Mark Diki. Acil serviste yapılan ilk kontrollerinden sonra yoğun bakıma yatışı yapıldı. Tetkif ve tedavileri tamamlandıktan iki gün sonra da servise alındı. Tedavisi devam ediyor kendisinin, medikal tedavisi devam ediyor. Çok şükür sağlıklı yanımızda. Ee, biz Mersin Şehir Hastanesi olarak ve Sağlık Bakanlığı olarak sağlık tedavisini sonuna kadar yaptıktan sonra buradan taburcu olmasını sağlayacağız. O zamana kadar kendisi bizim misafirimiz. Ee, çünkü seyahat edeceği e, mesafe uzun olacağını düşünüyoruz. Bu nedenle de sağlığının tam iyi olduğundan emin olduktan sonra taburculuğuna e, izin vereceğiz. Şimdilik medikal tedavisi devam ediyor. Sizin de gördüğünüz gibi gayet sağlıklı. Teşekkür ediyorum. Şimdi sözü kendisine bırakayım. Sağ olun. Merhaba Türkiye. As you know, I was successfully rescued from Bildiğiniz gibi Morja mağarasından başarılı bir şekilde kurtarıldım ve hemen Mersin Şehir Hastanesi'ne götürüldüm. Just... Düne kadar yoğun bakımda tedavi gördüm. <laughs> Bugün hala hayatta olduğum için büyük bir şükran duyuyorum. 11 coming... gün boyunca yer altına sıkışık kalmışken bir milletin beni izlediğini, umut ettiğini <laughs> ve dualarla <laughs> desteklediğini öğrendim. Türkiye. Aslında insanlar beni takip etmeye başlamadan çok önce Türk hükümetinin desteği başlamıştı. İlk günden itibaren hayatımı kurtaran gerekli tıbbi malzemeleri Jessica'yı ulaştırarak zorlu bin metrelik yolculuğu geri yapmasını sağlayan hızlı ve kararlı adımları için onlara teşekkür etmek istiyorum. Evet, bu hayatımın ilk kurtuluşu değildi, üç üç kurt, kurtulmadan biriydi. Ee, ama hala oradaydım. ve. E, sadece Türkiye'de değil tüm dünya da beni takip ediyordu. İnanılmaz <laughs> bir şey. Ee, Uluslararası Mağara Kurtarma <laughs> Yerleri birçok Türk hükümet kurumunun <laughs> destek ve katkısıyla gerçekleştirdiği ortak çalışma son kurtul kurtuluşum için önemli bir rol oynadı. Okay. biliyorsunuz, belki biliyorsunuzdur, Mark hastalandığında ben de oradaydım. <laughs> Dışarı tırmandım, evet. yukarı tırmandım. ne evet. bekleyeceğimi evet. bilmiyordum açıkçası. Evet. Ama evet. gerçekten Türk hükümetinin evet. e, yardımı karşısında evet. çok etkilendim. Evet. Çünkü hemen onlar bana yardım etti ki ben de e, inip marka yardım ettim.